Bir izinli güne ne kadar çok şey sığdırılır? Sabah 7'de uyandım ve kolajenli balık yağımı içtim. İlk işim duşa girip işbirliği videosu çekmekti. Çekimler biter bitmez editledim, seslendirdim, dışa aktardım ve markaya yolladım. Revizesiz onaylandığı için çok mutlu oldum. Hemen cipsle sushi'ye de ödül maması veriyorum. Hazır videoda makyajımı da yapmışken Furki ile kahvaltıya çıkıyoruz. Şu yoğurtlarda ne buluyorsun diyor. Ona da zorla denetiyorum. Bayağı beğendi. Hasta olmak üzere olduğum için portakal suyu ve çok sağlıklı bir kahvaltı sipariş ettim. Buradan çıkışta bir ortak arkadaşımızın çalıştığı kafede kahve içtik. Sonra ben onları orada bırakıp eve geldim. Hemen bikinilerimi giydim ve denize gidiyorum. İzinli günümden maksimum verimi almaya çalışıyorum ve sanırım başarıyorum bugün. Tek başıma çok nadir denize gelmişliğim var ama çok rahat bir şekilde video çekebiliyorum. Bol bol yüzdüm, rahat rahat denizime girdim. Sonrasında güzel bir duş aldım. Şimdi arabama geçip güneş kremimi yenileyeceğim ve makyaj yapacağım. Buradan çıkışta da hızlıca arkadaşımla buluştum. Bağışıklık destekleyici karışık bir içecek aldım. Şimdi evdeyim, cilt bakımımı yaptım ve yarınki iş için hazırım.